Hayırlı yolculuklar kaptan. Sizlerden de. Selamünaleyküm.
Selam.
Kaptanım hoş geldin.
Abi Allah seni de huzur uğrata. Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Allah kabul etsin.
Nereye böyle? Nereden geliyorsun?
Nasip olursa Sinop. Artvin İskel'den geliyorum.
Allah yolunu açık etsin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Merhaba, ne haber?
Sağ olun.
Nasılsın? Hayırlı yolculuklar.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Büyük şehrimizin inşallah.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun, hayırlı Ramazanlar. Komiserim diyor abi. Hayırlı yolculuklar abi.
Eyvallah. Sağ ol.
Hayırlı iftarlar.
Nerede?
Büyükşehir Belediyesi. Ordu Büyükşehir Belediyesi. Tek misin?
Peki.
Allah yolunu açık etsin abi. Hayırlı yolculuklar.
Giresun'dan Merzifon'a gidiyorum. Belediyenin böyle bir etkinliği olduğunu gördüm. Durdum, mola verdim. İftar yemeğimi aldım. Şu anda da Merzifon'a doğru ilerliyorum. Az ileride de iftarımı açacağım iftar saatinde inşallah.
Gümüşhane'ye mal boşalttım. Samsun'a doğru gidiyorum. İftarımı yapacaktım. Ordu Belediyesi yolda iftar şey verdi. İftarımızı açacağız Allah'a şükür olsun.
Samsun'dan çıktık, Trabzon'a geldik. Şimdi Trabzon'dan Samsun'a gidiyoruz. Yolda böyle güzel bir hizmet var. Teşekkür ediyoruz. Yapanlardan, emeği geçenlerden, herkesten Allah razı olsun.
Alalım mı sizden röportajı da? Bu adamın ağzı iyi. Alalım.
Polonya'dan gelip Rusya'ya devam ediyoruz. Ordu Belediye'mizin vermiş olduğu bu hizmetten dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun.
Ordu'nun giriş ve çıkışında özellikle burada pandemiden itibaren 3. senesi bu sene gelip geçen bütün yolcularımıza iftarlıklar ikram ediyoruz. İftarı birlikte Açıyoruz. Dolayısıyla bu bir gelenek haline geldi. Yolcularımız, tır şoförlerimiz, diğer bütün yolcularımız zamanlarını, geçişlerini Ordu'ya göre ayarlıyorlar. Burada onlara ikramda bulunuyoruz. Böylece ordumuzun misafirperverliğini bu kutsal ayda uygulama fırsatını buluyoruz. Dolayısıyla arkadaşlarımız da bundan son derece mutlu. Kendi pişirdiğimiz sıcak yemeklerimizi hijyen şartlarına da uygun olarak, üstü kapalı olarak veriyoruz. Bazıları olduğu gibi alıyorlar paketlerini, yolda yiyerek gidiyorlar. Kimi de burada durarak hem bir nefes alıyorlar hem de aynı zamanda oruçlarını burada açıyorlar.